Merhaba değerli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Değişik bir video ile karşınızdayım. Size Half-Life Alyx'in NPC'lerini nasıl anlatabilirim acaba derken yanlışlıkla Garry's Mod yaptım <laughs> kendime. Gerçekten. Yanlışlıkla Garry's Mod benzeri bir script yaptım. Ve daha sonra internetten bulduğum Garry's Mod map'ini de, yani GM Construct map'ini de Half-Life Alyx'in içine attım. Evet, inanması güç ama hiç oradaki HUD'a falan kanmayın. Bu Half-Life Alyx. Yemin ediyorum. Allah belamı versin, bu Half-Life Alyx. Tamam mı? Sakin olun. Garry's Mod değil. Şimdi size burada hem biraz muhabbet edelim hem de böyle hafiften yaratıkları anlatalım istiyorum size. Ama öyle ciddi bir belgesel videosu değil yani. Bu belgeseli daha sonra yapacağız. Fakirlik insana garip şeyler yaptırıyor. İşte bilgisayarı kastırmadan boş bir map'te nasıl size anlatabilirim derken burada kendi kendime Garry's Mod gibi NPC koymayı vesaire öğrendim. Ama yalnız dikkatini çekeceğim. Kodla koymuyorum, tuşla koyuyorum. İşte tuşa bağladım vesaire. İstiyorsanız hafiften bir modumuzu da deneyelim. Nereden başlayalım biliyor musunuz? Öncelikle bir tane zombi koyalım. Tek tuşta. Tek tuşta zombi koyuyoruz. Zombi kardeşimiz burada. Diğer zombilerden birazcık farklı olduğunu fark etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ağlıyor falan burada. Yankı mankı yaptı bir şeyler. Zoom yaptığımız zaman iğrenç bir şekilde hareket eden bağırsaklarını, midesini, ciğerini falan görebiliyoruz. Yani böyle detaylı bir zombi. Oyunun kasmasına şaşmamalı. Bir de neden bilmiyorum ama anneannem gibi yürüyor. Anneannem de öyle yürür benim. Böyle bir ayak düşüyor. Bir ayak düşüyor abi yürürken. Yürümekle ilgili bazı sıkıntıları var. Kıyafeti de farklı. Diğer bizim bildiğimiz tek tip zombilerimizden değil bu oyundaki zombiler. Bir tane daha koyarsak gördüğünüz gibi farklı bir insan bedeninde gelmiş bir başka zombi görüyoruz. Daha gerçekçi olduğunu da söyleyebiliriz. Fark ettiyseniz uç uzuvları, yani elleri, büyük ihtimalle ayakları da öyledir. Morarmış biçimde. Çünkü kan gitmediği için kangren olmuş. Ancak parmakları da burada uzamış. İşin garip kısmı ikisinin de parmak boyları sanki farklı. Çok çirkin ağlıyorlar. Bağırıyorlar falan. Şimdi bunları ben ortadan kaldırmak için bir tane Antlion koymak istiyorum buraya. Sanırım şeydi, Antlion F10'du, evet.
Antlion'ın bildiğimiz Antlion'lardan oldukça farklı olduğunu görüyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi yine doğal düşmanı zombi ve headcrab'ların kesinlikle Antlion'lar. Çarptı yani. Yerden yere çarptı yani. FPS düşüş oluyor yine. Evet. Zombi bizi başsız halde burada görüyoruz zaten. Bir şeye vuruyor böyle. Kendi tribe girdi ama. Neden bilmiyorum. Ben duruyorum. Öldü oğlum. Sakin ol. Öldü. Tamam. Şşş. Şşş. Rahat ol. Şşş. Rahat rahat. Dur. <laughs> Bir de buraya bir combine koyup neler olacağını görelim. Yazık ya. <laughs> Evet, map'te nodlar olmadığı için, yani NPC'lerin yürüyeceği konumlar belirlenmediği için arkadaş bazı sıkıntılar yaşıyor şu anda. <laughs> Ama o sıkıntıları ben onu çözeceğim. Yanlış yere gittim şöyle. Bakın, kafasını görmek için yapıyorum bütün bunları bu arada. Bakın kafada böyle kafayı böyle erittiğini, yardığını görebilirsiniz. Zombilerimiz ilginç. Garip. Şimdi buradan biraz uzaklaşalım. FPS burada hafiften düşüyor çünkü. Diğer combine'larımıza bir göz atalım. Bu gördüğünüz gibi bu şey. Captain, yani yüzbaşı, diğer combine'ların lideri konumunda olan arkadaşımız. Bu combine arkadaşımız. Diğer combine Heavy Combine olarak adlandırılan, elinde ağır bir silah olan, böyle kara Black Hole silahı benziyor, Gun'a benziyor. Onu daha önce de konuşmuştuk zaten. Black Hole Gun'a benzeyen bir silah var elinde. Bilmiyorum tam olarak adını. Ben de çok net araştırmadım. Böyle bir ön inceleme yapalım istiyorum. Değişik bir combine arkadaşımız var. Bir de Suppressor, yani baskılayıcı combine olarak isimlendirilmiş, elinde bir çeşit makineli tüfek olan, hani suppressing fire derler ya hani oyunlarda. Bu çeşit bir arkadaşımız var. Daha önceki testlerimde fark ettiğim üzere Combine'lar da aynı şekilde Half-Life 2'deki Metropolisler gibi manhack fırlatabiliyorlar. Bunu da altını çizelim. Bu çeşit arkadaşlarımız oyunumuzda mevcut.
Evet, zombi ve combine'lara göz attıktan sonra dilerseniz bir de headcrab'lara şöyle bir ayrıntılı göz atalım istiyorum. Şöyle öncelikle bir buraya tekrardan bir no target'ımı yazayım ben. Başımıza bir şey gelmesin çünkü. Bir sonra da headcrab'lerimizi buraya ekleyelim. Standart headcrab. Zırhlı headcrab. Zehirli poison headcrab. Fast hızlı koşan headcrab. Ve burada ismini şu anda hatırlayamadığım oyun içerisinde bir başka yaratık daha var. Bu da headcrab'e benziyor ama değil. Ancak fark etmişsinizdir ki bu bir zen yaratığı. Bu zende böyle gözü olan, değişik bir gözü olan yaratıklar ben hatırlıyorum. Bu da o çeşit bir yaratık. Bu arada çok çok fena kapışıyor ha, onu söyleyeyim. Yani öyle seri ve hızlı şey ki, akıllı ki yani 4-5 tane combine bunu öldüremedi ben burada eğlenirken. <laughs> En son Strider koydum bir tane. Strider arkadaşın hayatına son verdi. Biliyorsunuz standart headcrab'in haricindeki bu zırhlı headcrab olayı yeni eklenmiş bir şey oyuna. Bir çeşit mutasyon Combine tarafından da yapılmış olabilir. Kendiliğinden de olmuş olabilir. Böyle dikkatlice bakalım, bunlara da bir göz gezdirmiş olalım. Bunların ardından bir de ortama bir tane, her ne kadar kastıracak olsa da şey eklemek istiyorum yeniden. Antlion. Neler olacağını da görmek istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl saklandı? Diğer gözlü arkadaş direkt saklandı. Değişik bir yaratık. Değişik bir yaratık. Çok zeki. Öldüremiyorsun yani. Gerçekten öldüremiyorsun. Çok güzel bir şekilde ilgilendi headcrab'lerle. Bakın. Şu anda şeyin peşine gidiyor. Gözlü arkadaşın peşine gidiyor. Bak. Böyle flash atıyor. Elektrik gibi bir şey atıyor. Çok zeki. Ölmüyor. Bak. Bu ikisi büyük ihtimal doğal düşman. Kendi ortamlarında birbirine rakip yaratıklar. Kendi gezegenlerinde. Takla makla atıyor. Antlion da bir böyle bir havalı bir ortamcı. Bak bak bak. Çok sevimli ama biliyor musunuz? Bu da bu dostlarımızın bir mücadelesi. Bir. Ve diğer NPC'lere baktıktan sonra son olarak bir de bu Antlion'a yakından bakalım istiyorum. Bir tane Antlion koyuyorum ve hemen zekayı durduruyorum. Antlion biliyorsunuz karınca kaplanlar, karınca aslanlar olarak çevriliyor. Üzerindeki dokuyu görüyorsunuz. Böceksi bir doku var. Desen var. Ve ağzı falan değişmiş böyle Daha bir böyle bir şey olmuş ya. Böyle kanlı manlı böyle daha bir zen yaratığına benzemiş sanki. Hani headcrab tarzı vardır ya, böyle zen yaratığıdır headcrab. Bu da daha çok böyle headcrab'a benzemiş. Çünkü Half-Life 2'deki Antlion böyle pek uzaylıya benzemiyordu yani bence. Pek ürküç değildi ama bu güzel olmuş. Üzerindeki kılların detaylarına kadar yapmışlar ki şu anda grafik çok düşük. Ona rağmen gayet tatlı görünüyor. Diğer bir arkadaş da şuradaki ne olduğunu tam olarak hala kestiremediğim garip bir ağzı olan değişik bir canlı. Bu da bir çeşit uzaylı. Daha önce hiç görmedik. Ama benzerlerini gördük. Buna da yakından bir bakmış olalım. Son olarak da ortama bir tane Strider ekleyelim. <laughs> Ve olanları izleyip videomuzu sonlandıralım. Strider görmedi. <laughs> Ayağını yere vursan görmedi yani. Sen o kadar uzaydan gel. Sintler mitler yap. <laughs> Hala ayağını. O kadar uzaydan gel. Arkandaki uzaylı görme. Bravo. Tebrik ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Vur abi sen elini. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.